Başbakan bu açıklamalarına katılıyoruz. Ve bu açıklamaların, daha doğrusu böyle bir düzenlemenin geç bile kalındığını söylüyoruz. Çünkü bugüne kadar görüyoruz sürekli işte yurtlarda, öğrenci evlerinde sürekli işte taciz, tecavüz olayları oluyor. Ve bu olayların üzerine bayanlar olsun, STK'lar olsun çıkıp açıklamalar yapıyor, protestolar yapıyor. Fakat bu protestolar bir yere varmıyor. Çünkü sistem bunun üzerine kurulu olduğu sürece, sistem değişmediği sürece bu tür sıkıntılar sürekli olacaktır, olmaktadır. Zamanı belki tartışılabilir, belki seçimlere yönelik, belki işte halkın oylarını kazanmaya yönelik bir yatırım olabilir. Fakat bu düzenleme kesinlikle geç bile kalınmıştır. Bugün toplum çökmek üzeredir. Batı toplumu çökmüştür. Şu an bunu Türkiye'de ithal etmişler. Türkiye halkında da çok ciddi bir yozlaşma, çok ciddi bir manevi boşluk var. Bu tür düzenlemelerin de olması gerekmektedir. Özellikle yurtlarda, öğrenci evlerinde, yine okullarda karma eğitimden vazgeçilmesi gerekiyor. Bugün bayanla erkek bir yerde iç içe ise orada eğitimin çok verimsiz olduğunu görebiliyoruz. Karma eğitime devam edildiği sürece öğrenci evlerinde iç içe kalmaya, yurtlarda iç içe kalmaya, eğitimi iç içe vermeye devam edildiği sürece bu bozukluklar, bu sapkınlıklar devam edecektir.
Bir toplumun gençliğini sahiplenmek, ilerisini düşünmek bir hükümetin başı olarak başbakanın görevi. Bu gençlerin geleceği hepimizi ilgilendiriyor. Bir toplumun sosyal dokusunu bozduğunuz zaman o toplumun kendisine özgü birçok değeri kaybolur ve toplum millet olma özelliğini kaybeder. Dolayısıyla bu açıdan çok önemsiyoruz. Başbakanın bu konudaki çıkışını ve gerekirse yasal düzenleme de yapabileceklerini söylemesi, dile getirmesi Demokrat Eğitimciler Sendikası olarak bizi ziyadesiyle memnun etmiştir.